Merhaba arkadaşlar, bugün bal kabağı kafa be- beyaz kafa ile birlikte görmüş olduğunuz gibi kalpli çemberden son çıkan, yani kalp çembere dayanan kazanan oynayacağız. Hoş geldiniz beyler.
Bulduk.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi süper bir kalpli çemberimiz var. Bugün buraya girecek ikisi de ve ona verdiğim görevleri tamamlarlarsa eğer videonun sonunda süper bir ödülle kapatacaklar. Şimdi beyler kendinize güveniyor musunuz?
Güveniyorum kendime, ben kazanacağım kesinlikle.
Şimdi arkadaşlar o zaman gelin bakalım. Şimdi formalite icabı hemen şuradan bir çıkalım sizle birlikte. Gelin abi benle birlikte. Bu merdivenden çıkıyorsunuz. Size hem çemberi tanıtayım o sırada. İşte atlayın hemen, atlayın. Canınız gidebilir biraz, sıkıntı değil.
Allah.
Atlayın, sakin olun.
O.
Şimdi arkadaşlar bu çemberde size belli görevler vereceğim. Ve eğer bu görevleri başarılı bir şekilde tamamlarsanız videonun sonunda süper bir ödülle sizi bitireceğiz.
Ödül ne ya? Sürpriz ödül ne abi, söyle hemen.
Tabii ki de onu videonun sonunda öğreneceksiniz. Arkadaşlar size söyleyeyim. Onlara arkadaşlar bir sandık dolusu elmas vereceğim. Haberleri yok. Bakalım nasıl tepkiler olacak gerçekten. Bu arada arkamda görmüş olduğunuz Huggy Wuggy ile de videonun içinde bir şeyler yaptıracağım onlara. Şimdi arkadaşlar ilk öncelikle onları Silverfish'le trolleyeceğim. Yani bu küçük şeyleri çağırarak trolleyeceğim. Ee, beyler şimdi size o zaman ilk görevinizi veriyorum. İlk göreviniz burada bir e, krallık kurmanız. Yani çemberi yarıdan bölmüş gibi düşünün. İşte bir yarı bal kabağının, bir yarı da beyaz kafanın. İşte ikiniz anlaşın. Yani burada kavga istemiyorum, tamam mı?
Tamam tamam anlaşıldı.
Tamam o zaman ben şimdi hemen şurada bir tuvalete gidip geleceğim, bekleyin.
Bak şimdi dostum.
Naber lan?
Dostum beni dinle bak şimdi. Buradan itibaren benim, tamam bak. Buradan itibaren benim, hiç karışma benim tarafıma.
Abi eşit dağıtıyorsun değil mi ya? Eşitiz.
Yani biraz fazla almış olabilirim ama ben senden daha zekiyim, o yüzden benimki daha çok olacak.
Eee ne diyorsun ya sen? Kavga mı istiyorsun?
Lan ne kavgası, ben, ben daha zekiyim, ben daha çok alacağım. Benimki buraya kadar, seninki de kalan taraf. Lan ne yapıyorsun lan?
Ay lan ya, benim içime girme ya.
Arkadaşlar şimdi görünmezlik iksirimi aldım. Hemen içeceğim ve onları şimdi arkadaşlar bununla trolleyeceğim. Bu yumurtayla birlikte. Bunu belki bilirsiniz, şöyle bir şey çağırıyor. Arkadaşlar bu görmüş olduğunuz gibi şu Silverfish'ten çağırıyor. Bundan çağıracağım ve onları trolleyeceğim. Şimdi hemen bir gidelim. Ne yapıyorlar bak abi, şunlara bak, şunlara bak. Alanı da bölmüşler bu arada. Gerçekten beni dinlemişler. Şöyle arkadaşlar iki üç tane atalım bakalım tepkileri ne
Lan!
Eee, ne
olacak.
Lan ne oluyor?
oluyor? Ne oluyor?
Lan! Lan!
<laughs> Abi şöyle koy koy koy, bayağı koyacağım, hadi
Lan ne oluyor?
Oğlum kaç!
bakalım.
Ne oluyor?
Lan ne oluyor? Lan!
Ne oluyor?
Lan! Lan ne oluyor? Lan ne oluyor?
Arkadaşlar şunlara iyi bakın, bak bak nasıl saldırıyorlar abi, mükemmel ya. Sizi tabii ki de biraz trolleyeceğim. O kadar elması size bedavaya vermem. Trolleyeceğim tabii ki de. Hepsi bu arada beyaz kafaya saldırıyor. Biraz bal, biraz bal kabağı kafaya da şöyle hemen koyalım. Onu da abi sinir etsinler.
Yine gidiyor abi, ne oluyor? Ne oluyor?
Lan ne oluyor ya? Bu ne oğlum?
Arkadaşlar ne oluyor, ne oluyor? Bunları kim koydu buraya?
Abi bilmiyorum, kurtar bizi.
Abi yardım et ya, bu bir şeyler.
Oğlum bir dakika, bunları kim koydu size ya? Neyse neyse tamam, birinize kılıç vereceğim. Kim kılıç istiyor?
Ben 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 bana aa ölüyorum.
Ben ben. Bana ver.
Kılıç istiyorsanız size bir görev vereceğim. Bu görevi yapabilen kılıç alacak. Okey misiniz? Tamamdır. Şimdiki yarışmamız için sizi Huggy Wuggy'nin yanına çağıracağım. Arkadaşlar şimdi bu Huggy Wuggy'yi görüyor musunuz?
Evet.
Bu Huggy Wuggy'nin kafasından bu slime'a atlayacaksınız. Ardından da bu suya tutunmaya çalışacaksınız. Kim tutunursa ona kılıç vereceğim. Şimdi o zaman ilk kim yapmak ister? O zaman balkabağı. Hadi bakalım, hazırsan atlayabilirsin.
O o atlıyorum. O o aa, ne oluyor?
Vay abi.
Oha balkabağı nasıl yaptın abi?
Ne yapayım? O.
Beyaz kafa şimdi görev sana geldi. Eğer bunu yapamazsan kılıcı balkabağı kafa kazanacak. O zaman beyaz kafa hadi bakalım. Görev sende. Yapabilirsen sen de kılıç kazanırsın. O zaman beyaz kafa şans seninle olsun. Hadi bakalım, yapabilirsen kılıcı sen de alırsın.
Oğlum kılıcı alacağım lan. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Allah!
Aa yapamadın ezik. Balkabağı kafa sen kazandın.
Aa ben kazandım. Yeee ezik.
Lan oğlum nasıl ya? Lan, lan nasıl ya? Yaptım ya işte.
Evet balkabağı kafa seni tebrik ederim, sen kazandın.
Evet evet ben kazandım. Hadi ver kılıcımı.
Evet al bakalım kılıcını. Evet beyaz kafa yürü git oğlum.
Ya ne yapıyorsun sen?
Yürü git beyaz kafa.
Ne yapıyorsun sen? Bir kılıcı aldı. Şaka yaptım. <chuckles> Şimdi senin eline verdim. Bekle çocuk.
Tamam gençler tamam, sakin olun, kavga yok. Şimdi göreviniz ise yay kullanmayı bilen var mı aranızda?
Ya ben bilmiyorum kullanmayı ya.
Beyaz kafa sanırım sen bu konuda iyisin, doğru mu?
Evet evet çok iyiyim ben ya. Okçuyum ben ya.
O zaman şimdi göreviniz bu hedef tahtasını tutturmak.
Abi ben bilmiyorum yapabilir miyim ama kazanmaya çalışacağım.
Beyaz kafa sen.
Oha çok kolay oğlum, çok kolay. Ver halledeyim şunu ya.
Tamamdır, şimdi o zaman bal kabağı kafa başlasın. Al bakalım, bir hakkın var.
Ya ben atı çok iyiyim ben.
Lan ne yapıyorsun,
Aa!
Lan ne yapıyorsun oğlum, ne yapıyorsun?
ne yapıyorsun? Oğlum ne yapıyorsun?
Ya, ya özür dilerim, bilerek olmadı.
Bal kabağı kafa, bu çok büyük bir ceza olmalı. Sen ne yaptın? Arkadaşına niye ok attın?
Hayır. Yanlışlıkla yaptım, bilerek değil.
Beyaz kafa sence ne yapalım?
Acıyor ya, çıkar şu oku, çok acıyor çok.
Tamam tamam arkadaşlar, buna bir çözüm bulacağım ama şimdi bu eli atlamamalıyız. Şimdi balkabağı kafa sana tekrardan ok vereceğim. Şunu düzgün bir şekilde at. Yoksa oyunu, yoksa oyunu beyaz kafa kazanır.
Abi atıyor. Ha, nereye gitti?
Aa balkabağı kafa nereye attın oğlum?
Hayır, atamadım.
Sen ezik misin, ne yaptın ya?
Ya ben ezik değilim ya.
Beyaz kafa şimdi işin daha kolay. Eğer burayı tutturursan bu yarışmayı sen kazanırsın.
Tamamdır hadi bakalım. Lan şşt, bana bak lan oğlum. Sen bana o oku attın ya, ben de sana bunu atabilirim şu anda.
Beni.
Ama atmayacağım çünkü ben yarışmayı kazanmak istiyorum.
Ay.
Hazır. Bismillahirrahmanirrahim. Bak bak izle izle izle. Hop.
Abi ne yaptın, sen de atamadın beyaz kafa. O zaman şimdi bakalım en yakın kim atmış? Tabii ki de balon kafa değil, tabii ki de bal kabağı kafa değil, beyaz kafa atmış. Tebrik ederim, bu eli sen kazandın.
Oy oğlum kazandım lan. Ya aslında o tutmuştu da siz yanlış gördünüz ya. Neyse kazandım. Ha.
Bal kabağı sen ağla.
Ya kaybettim ya. Bir dahakine seni yeneceğim oğlum.
O zaman beyler şimdi size son görevinizi veriyorum. Hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırız kaptan.
Şimdi göreviniz P V P, yani birbirinize vs atacaksınız. Kim kazanırsa o ve kim kazanırsa ödülün sahibi o olur.
Eee, ne? Abi ben bu adamı P V P'de alırım ya.
Oğlum senin kafanı keserim lan, göreceksin sen, göreceksin.
Oo bakıyorum da bayağı iyi olmuşsunuz. Şimdi beyler hanginiz daha iyi P V P'ci? Bana bir açıklama yapın.
Hiç bilmiyorum ki vallahi ya. Bu adam öküz gibi resmen. <chuckles>
Oğlum bir şey diyeceğim, bunlar benden altın elma ile yayı almayı unuttular lan. Dur ben bir hile yapayım.
Ben bu adamı da nasıl yeneceğim ya şimdi? Bu adam öküz gibi resmen. <chuckles>
O zaman arkadaşlar yerlerinizi aldıysanız başlayabiliriz.
Kimse bakmıyor, şu altın elmayı bir yiyeyim de.
O zaman üç, iki, bir, sıfır. Ötesi atın.
Hadi başladık.
Oo, hoppala. Aa, ne yapıyorsun sen?
Lan gel lan, kaçma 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 oğlum, gel buraya gel gel. Lan nereye kaçıyoruz lan? Nereye kaçıyoruz oğlum? Allah aa, oraya vurma oğlum, oraya vurmasana lan. Oraya vurma lan. Sakat yere vuruyor. Aha!
Oğlum sen hilecisin lan. Hile yaptın sen.
Yoklar hile bir hile falan filan. Lan oğlum saçma bir hi-, yok falan hile falan. Bak burada senin zaten envanterinden hile eşyaları düşmüş ama neyse.
Ne?
Hayır bu benim envanterimden.
Bunlar da kimin? Arkadaşlar ben anlamadım ya. Kimden çıktı bu altın elmalar? Eğer siz fark ettiyseniz bunu yorumlara yazabilirsiniz. Ayrıca bir sonraki V S videosunda da kimle kimi kapıştırmamı istiyorsanız bunu da yorumlara yazabilirsiniz. Hoşçakalın.